Diyor ki ben bir öğrenciye burs veriyorum. Haliyle aylık taksitler halinde gibi düşünelim bunu. Bazı hocalarımızdan bu durumla alakalı bir şeyler duydum. Bir öğrenciye burs vermek ve bunu zekata saymak caiz midir demiş Azime Hanım.
Bir öğrenciye zekatı burs şeklinde vermek de caizdir. Yani burada kişi e, o öğrencinin durumunu biliyor ve bu öğrencinin bir anda para verildiği zaman bunu hemen harcayacağını da biliyor ve sonra tekrar muhtaç duruma düşeceğini de biliyor. Bu bakımdan bunu burs şeklinde verebilir. Veren açısından da bir, bunun bir kolaylığı var. Yani evet, zekatta e, bir an önce bu zekat borcunu ödemek esastır, asıldır. Ancak e, ödeyen açısından bir güçlük varsa bunu bölüm bölüm ödeyebilir. Taksit taksit ödeyebilir. Hele hele bu öğrenciye burs şeklinde verilecekse burada öğrencinin de menfaati gözetilerek, nedir onun menfaati? Yani öğrenci çoğu zaman bir an önce harcar onu.
Yani belki iktisadi <laughs> anlamda onun için iyi bir sonuç olmayabilir.
Evet, iyi bir sonuç olmaz.
Vadeli verilmesi belki daha iyi.
Bu bakımdan böyle bölüm bölüm taksit taksit ödemesi daha uygundur.